Ya fakir kardeşim elimde böyle bir şey verdin de bu ne oluyor fakir yani ya. Bak pek fazla güvenemiyorum sana. Hiç boyuma boyuma uğraşma fakir yani benim. Ben böyle gayet iyiyim, mutluyum.
Ya yok vallahi birader, yok yok, bak sen anlamadın. Bak şimdi sen, sen de yirmi dört saat challenge yapacağız, tamam mı birader? yirmi dört saatin sonunda eğer kazanırsan birader altmış dört tane elmas alacaksın.
Fakir altmış dört elmastan da ne gelsin kardeşim, altmış dört ne gelsin ya. Şimdi ben bu iksiri içtiğim zaman şey mi olacağım, minnacık mı olacağım fakir?
Aynen öyle vallahi birader, aynen öyle işleri. Tamam, minnacık olacaksın yani.
Allah Allah arkadaşlar içsek mi abicim? İçsek mi? İçelim abicim, içelim abicim. Siz de hala videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şu an videoyu beğenin, kanalıma da abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim, hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de hemen abone ol tuşunun yanında açmayı unutmayın abicim. Eğer siz de bunları yaparsanız arkadaşlar sizin isminiz böyle gördüğünüz gibi burada çıkar abicim. Bak bunların hepsi arkadaşlar videoyu beğenmiş ve kanalıma abone olmuş arkadaşlar. Bildirimleri de açmış kişiler abicim. Daha iyisiniz böyle burada çıkıyor. Arkadaşlar diğer videoda videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Vallahi biz de, vallahi biz de bu iksiri hoppala çaktık gitti vallahi arkadaşlar. Allah fakir bana ne oldu fakir? Bu ne, minnacık oldum abicim. Harbi harbi minnacık oldum fakir. Arkadaşlar ne olmuş bana böyle abicim, vallahi minnacık olduk. Ben yirmi dört saat ben böyle nasıl geçireceğim?
Vallahi birader bak elindeki o elmas şeyle sağ solu kırabiliyorsun ama dikkatli ol, kendi evimizi kırmayalım şimdi.
Kırabiliyor muyuz etrafı? Aa, küçük küçük kırabiliyoruz. Vallahi abicim çok iyiymiş, çok iyiymiş, çok iyiymiş. Gel fakir kardeşim, gel gidelim. Bir dakika, sen küçülmeyecek misin fakir şimdi?
Ya yok birader, şimdi seni beni ezerler. Yani bir şey bir şey olmasın, anladın mı?
Vallahi doğru diyorsun kardeşim, vallahi doğru diyorsun yani. Neyse arkadaşlar, gel gel fakir gel bakalım. yirmi dört saat şimdi hayatta kalacağız abicim. yirmi dört saat hayatta kalacağız. Siz daha videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım abicim videoyu ya. Ya fakir gelsene.
Ya birader Allah için iki adım zaten, dur geliyorum. Allah birader bence burası iyi ya, bence gayet burası iyi yani.
Vallahi iyi kardeşim, iyi arkadaşlar. Şurada inemiyorum abicim, canım çok fazla azalıyor arkadaşlar. İnemiyorum yani şöyle yerlerden. O yüzden böyle kırıldım abicim. Şuraya baksanıza vallahi harbi harbi olmuyor arkadaşlar. Harbi harbi olmuyor. Ben de şuraya tatlı bir ev yapacağım abicim şimdi. Tatlı bir ev yapacağım yani ya. Vallahi arkadaşlar şurada ağacın şurasına gelelim. Şurada kapımızı yapalım. Vallahi tamamdır abi. Şuradan şöyle kıralım arkadaşlar şimdi. Ee, dışarıyı kırmadan. Dakika, dışarıyı mı kırdım? Tamam. O zaman abicim şu attık arkadaşlar. Tekrar şurayı kıralım arkadaşlar. Hayır, içeriği çok geniş ve çok güzel bir yer yapacağım abicim. Yani çok güzel bir yer yapacağım arkadaşlar içeriği. Aa bir dakika, yanlışlıkla yine yanlış yere kırdık abicim. Dur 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 dur, neyse arkadaşlar hiç problem yok. Bu ne abicim, ağaç var içeride. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şöyle şurayı kırıyoruz. Şurayı kırıyoruz. Ayda yine şöyle yanlışlıkla kırdık da neyse abicim, neyse abicim, olur yani böyle şeyler arkadaşlar, hiç problem değil yani. Şimdi şöyle şuraları kırıyoruz arkadaşlar. Allah bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, şimdi doğru abicim.
Şurayı tekrar kıralım arkadaşlar iç tarafını. Abicim şu an evin temelini atıyoruz arkadaşlar. Şu an evin temelini atıyoruz. Bakın evin temeli böyle oldu. Şimdi üst taraftan da şöyle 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 kırsak arkadaşlar. Tamamdır. Böyle böyle kıralım arkadaşlar. İçeriği çok tatlı. Küçük bir ev yapacağım şimdi.
Allah birader sen iyi alıştın ha küçük olmaya, böyle küçük küçük her yeri bedava kendi evin yapabiliyorsun ya. Harbi lan ben de mi küçük olsam acaba ömrüm boyu?
Ya fakir ömrüm boyunca küçük olmak ne kardeşim, kira ödemeyeceksin diye. Abartma fakir yani ya. Allah Allah, fakir ne diyor arkadaşlar, fakir ne diyor abicim ya. Vallahi şöyle şunu kırdım, şöyle şunu kırdım. Abicim hızlı bir şekilde şu evi yapmamız lazım arkadaşlar. Tatlı bir ev yapsam yeter yani abicim. Fazla da abartmak istemiyorum açıkçası. Çünkü daha dışarıya çıkmamız lazım. Dışarıda hayatta kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu küçücük boyumuzla yani. Tamam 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 tamam. İçerisi böyle ideal oldu abicim açıkçası. İçerisi böyle ideal oldu arkadaşlar yani. Bak. Allah bir dakika. Aa ben bu tahtalarla bir şey yap. Abi bunlar küçük tahta arkadaşlar bakın. Bunlarla bir şey yapılmıyor abicim. Bunlarla bir şey yapılmıyor valla. Neyse valla arkadaşlar. Bakın burada evimiz hazır abicim. Böyle tatlı bir evim oldu fakir yani. Gel kardeşim gidelim ya.
Allah gel gel birader gidelim mi? Nereye gidelim birader, sen bu küçük boyla ne yapacağız biz ya?
Vallahi bilmiyorum ki fakir. Bilmiyorum kardeşim. Bir şeyler yaparız artık yani ya. Neyse şuradan çıkalım. Aa bak bak bak. Dikkatli çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Harbi dikkatli çıkmamız gerekiyor. Pek istemeyiz abicim. Bunlar da çıkmak çok zor arkadaşlar ya. Harbi vallahi küçük olmanın en kötü avantajı bu abicim yani sanırım. Ama şöyle yaparsak mis gibi çıkarız arkadaşlar. Kimse de bir şey diyemez. Kimse yapamaz arkadaşlar bize yani. Var ya abicim sadece bir blok çıkacağız arkadaşlar yüksek ihtimalle şu an yani. Vallahi çıktık. Harbi bir bloğun ne kadar çıktığınıza bakar mısınız arkadaşlar ya?
Allah birader harbi zor işmiş, ben vazgeçtim, ben kiramı öderim rahat rahat takılırım ya.
Allah öyle fakir. Allah bir dakika ya. Domuz arkadaşlar, domuz var, domuz var. Gel fakir gel gel. Domuz yanına gidelim arkadaşlar. Domuz yanına bir gidelim abicim. Merak ettim yani arkadaşlar. Domuz ne kadar görünecek abicim? Ben minnacığım da domuz ne kadar büyük görünecek arkadaşlar acaba?
Ya birader ya <laughs> var ya aşırı merak ettim, inşallah domuz seni yemez birader.
Umarım yemez abicim. Umarım yemez fakir yani. Yerse senin yüzünden yer. Fakir tüm sorumluluk sana ait. En son herif gördü yani. Seni gördü.
Ya birader ben ne yaptım Allah Allah, ne sorumlu bana ait. Diyor seni yiyor, suç benim yiyor ya.
Ya fakir bilmem yani ben. <laughs> Of ben ne direkt şu arkadaşlar var ya, şapşal fakir arkadaşlar ya. Şu şunları da koyduk mu? Vallahi tamamdır. E domuzcuk nerede arkadaşlar? Domuzcuk yok. Aa, aa domuzcuk arkadaşlar gitmiş ya. Gel fakir gel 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 gel. Ya baksanız arkadaşlar. Abicim ne kadar büyük görünüyor abi. Ne kadar büyük görünüyor yani. Oo şuna bakın arkadaşlar. Harbi minnacık abicim, harbi minnacık yani. Arkadaşlar. Aa ben buraya direkt ev yapabilirim aslında var ya. Ben buraya direkt ev yapacağım arkadaşlar var ya. Şimdi şöyle tatlı küçük bir ev yapalım arkadaşlar şuraya. Tamam mı? Tamam. Ee, şuradan da şöyle küçük bir ev yapalım abicim. Şöyle. Ee, bir dakika. Tamam oldu abicim. Tamam tamam tamam. Hop şurayı kırdık. Buradan da bir giriş olacak arkadaşlar. Böyle. Vallahi mis gibi oldu arkadaşlar. Mis gibi oldu. Buradan da şöyle kapatırsak ben cam yapacağım. Ya camım olmadığı için koymayacağım. Ama şurayı şöyle yaparsam zaten cam olduğu anlaşılır açıkçası. Ee, bir dakika şöyle.
Tamam. Hatta biz burayı direkt kaplamayalım. Direkt şuradan kapladım. Bak domuz harbi geliyor arkadaşlar. Umarım beni yemez ya. Fakir, bu domuz beni yemez değil mi?
Ya yemez birader, yemez yemez. <laughs> Nasıl yiyecek seni?
Vallahi umarım yemez arkadaşlar. Umarım yemez yani abi. Ee, tamamdır. Tamamdır. Abicim burası kolon yerleri arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar var ya. Evet, enfes oldu abicim ev ya. Enfes oldu hani abicim, yeme yanında yat ev oldu arkadaşlar şu an harbi harbi. Tamam. E, bak oldu, tamamdır. Şunları da şöyle koyduk mu? Şunları da şöyle koyduk mu? Vallahi abicim harbi harbi güzel oluyor fakir bence bu.
Vallahi birader domuz geliyorsan herhalde.
Domuz geliyor mu bana? Ayda. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar büyük. Aslında ben çok küçüğüm de. Neyse yani, neyse neyse neyse. Biz buradan kurtuluruz. Allah, hepsi bug'a gitti abicim. Hepsi bug'a gitti. Bakın bu taraf kötü tarafı bu arkadaşlar bunun. Bu tarafı bu abicim ya. Allah şöyle şunu. Tamamdır. Böyle üst sakin sakin zıplaya zıplaya arkadaşlar. Şöyle şöyle blokları koyacağız abicim. Tamamdır. Bloğun içine düşemeyiz. O kadar düşüyoruz arkadaşlar. Bloğun içine bile düşebiliyoruz abicim. Çok saçma yani.
Aynen öyle vallahi ya. <laughs> Küçücük bir şeysin birader zaten. Bak domuz sana iyice yaklaşmaya başladı ha.
Domuz ayda. Az önce ciddi ciddi arkamdaymış arkadaşlar. Domuz vallahi domuzdan korkmaya başladım ben fakir. Harbi harbi bana bir şey yapmaz değil mi yani? Umarım yapmaz.
Allah umarım yapmaz birader, umarım yapmaz.
Arkadaşlar harbi korkutucu abicim. Harbi korkutucu yani de yapmaz ya. Yapmaz abicim, bana ne yapacak sanki? Şöyle şuradan arkadaşlar koyalım. Allah. Abicim var ya. Sakin sakin. Hoppala tamamdır. Ee, şimdi kırdık tamam. Allah abicim var ya çok güzel oluyor arkadaşlar. Harbi harbi çok güzel oluyor ya. Fakir. Allah bak ben bir büyüyeceğim kardeşim. Şu eve bakacağım, haberin olsun.
Tamam tamam birader, bak zaten harbi güzel yaptın ha evi.
Ya kardeşim biz boş adam mıyız sanki fakir, biz boş adam mıyız ya, değil mi arkadaşlar yani. Hop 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 vallahi arkadaşlar harbi harbi fena oldu abicim. İçerisi harbi harbi fena oldu. Dışarıdan da tatlı oldu. Şuradan da büyüyelim arkadaşlar. Bir bakalım evimiz harbi harbi nasıl olmuş. Oo abicim şu evin tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Fakir harbi ne kadar tatlı olmuş bu.
Harbi öyle birader, harbi çok tatlı olmuş.
Lan basmasana evime, git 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 fakir, niye evime basıyorsun?
Ya, e, ayağım çarptı birader de güçlüymüş ha, ezilmedi.
Harbi ezilmedi arkadaşlar. Bu ne bu kadar güçlü abi, ne kadar güzel ev yaptım ben ya. Vallahi ben ne kadar güzel ev yaptım. Neyse fakir gel kardeşim gidelim yine minnacık halimizde evimizi yaptık arkadaşlar. Evimiz barkımız hazır abicim yani. Domuzcunun yanına gideceğim fakir. Domuzcunun yanına gideceğim. Beni koru kardeşim.
Tamam birader, tamam tamam koruyorum.
Vallahi arkadaşlar şu domuzcunun neredesin domuz? Yanına gidelim. Merak ettim abicim. Harbi çok merak ettim yani. <laughs> Şuna bakın, burada baksanıza arkadaşlar. Tatlı yani o da. Yok aslında ben- bizden küçük de artık benden büyük arkadaşlar. Tamam. Ee, şöyle aşağı Allah. Tamam arkadaşlar. Şimdi tek bloktan canım bu kadar gidiyor abicim. İşte olmaz ki böyle ya. Olmaz böyle yani. Ben şöyle gittim. Aa domuz vallahi orada arkadaşlar. Vallahi orada yani. Böyle şuradan atladık mı tamamdır. Tamamdır. Bak canım çok az gitsin diye arkadaşlar artık farklı farklı şeyler deniyorum.
Farklı farklı şeyler deniyorum. Domuzcuk yukarıya çıkmış ya. Ağlayacağım bak, yeter artık abicim. Ya fakir bu yere yukarıya çıktı. Vay, ulan bak yeter lan. Yeter artık domuzcuk. Yeter artık domuz. Aa arkadaşlar şu haline baksanıza ne kadar da büyük. Abi şuna bakın. Bak toynağı bile demiyorum arkadaşlar. Umarım ezmez yani beni. Ah be aşağıda arkadaşlar aşağıdan geçip. Aa, çok hızlı yürüyor be bu.
Ya birader gayet normal yürüyor, sen çok küçüksün.
Aa, aslında doğru fakir. Gel fakir gel gel kardeşim. Ana abinin yanına falan gidelim abicim. Yani şu halimizi görsünler mi bizi? Ulan fakir, ulan fakir sana ben gününü göstermez miyim? Sana ben gününü göstermez miyim? Önden bastı gitti arkadaşlar. İki gündür yol aldım resmen buraya. İki gündür yürüyorum abicim. O kadar kısayım ki çıkamıyorum da arkadaşlar. Çıkamıyorum da. Bak bak hızlı da koyamıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı hiç koyulmuyor. Bir dakika ya. Ayda biz buraya direkt blok koyamıyoruz ama kırabiliyor muyuz? Abicim kıramıyoruz da arkadaşlar biz burayı. Bir dakika bir dakika. Problem değil. Şuradan çıkarım o zaman. Buradan çıkamıyoruz ama buradan kırabiliyoruz arkadaşlar. Neyse valla. O zaman şöyle çıkacağız arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Hep bunlarla uğraşıyorum abicim. Hep bunlarla uğraşıyorum işte ya. Hep fakirin yüzünden. Hep fakir. O fakir. Ulan fakir. Sana şimdi ben gününü göstermez miyim? Ulan ben şimdi sana gününü göstermez miyim? Var ya şimdi ejderha şapla atacağım arkadaşlar fakir. Al fakir ya. Ben kırabiliyorum. Abicim bunu ya, arkadaşlar şuradan girelim o zaman valla. Ee, tamamdır. Aha vallahi geldik arkadaşlar. Vallahi şuradan girdik abicim geldik gibi. Merhaba ben geldim. Ulan fakir beni niye beklemiyorsun sen?
Allah Allah birader sen neredeydin, ben de seni tavuk yedi zannettim ya.
Beni tavuk yedi kardeşim aynen. Aynen beni tavuk yedi fakir. Allah Allah dediğine bak arkadaşlar. Beni bırakıyor bir de tavuk yedi diyor ya bana. Aa Ön abi ne yaptın, nasılsın ya? Hani bu, bu ne la, bu küçük olmuş. Abi vallahi ya küçük olduk biraz, yanlışlıkla demeyerek öyle bir şeyler oldu yaşandı yani abicim. Nazik tatlı bir şey olduk abicim, ne yaptın, nasılsın ya? İyiyiz lan buna ne oldu fakir, sen ne yaptın la?
Allah abi var ya minnacık bir şey oldu da aa aslında sen yirmi dört saat challenge'ını tamamladın birader ya.
Aa harbi ben yirmi dört saat challenge'ımı tamamladım. iki gündür yürüyorum abicim vallahi arkadaşlar. iki gündür yürüyorum da abicim var ya şu boyla arkadaşlar tavukları falan görmek istiyorum. Hayvanların yanında nasıl görmek istiyorum açıkçası yani. Gel fakir gel kardeşim gidelim tekrardan. Vallahi şu hayvanların yanında falan nasıl gördüğümü görmek istiyorum fakir yani kardeşim. Böyle arabanın arabanın yanından ilerliyor arkadaşlar. Durduğumu görmek istiyorum. Şurası benim otelim arkadaşlar da. Harbi minnacım abicim şu halde nasıl otelin oraya gideyim ben ya. Ya fakir kardeşim bak bir şeymiş olursa beni koruyun tamam mı? Bak bu halim var ya bu beni beter de yapar yani. Şunun burnuna bakın arkadaşlar, bir de uzağız yani, daha oraya kadar gideceğim ben.
Tamam tamam birader sen hiç dert etme, sen git işini bitirirsin o birader ya.
Umarım bitiririm. Umarım bitiririm. Gel lan buraya sikeyim tuvalet gel bakayım. Sikeyim sikeyim sesleniyor lan bana. Ben sesleniyorum. Ben sesleniyorum. Gel bakalım gel gel abicim vallahi ben gidene kadar abi. Bekle abi ben geliyorum sana.
Beni beni. Lan nerede lan bu? Kim geliyor? Ne diyor lan? Abi ben geliyorum ben ben. Ulan beni duymuyor sormuyor arkadaşlar. Minnacık bir şeyiz zaten ya. Ulan var ya şimdi yıldırım çaktıracağım buraya. Abicim bak yeter abi. Aa, aa kendime çaktım arkadaşlar. O kadar küçük ki olmuyor. Yıldırım. He yıldırım abicim yıldırım yıldırım. Vallahi arkadaşlar şöyle hadi hadi abicim bir dakika be. Nerede bu? Hayır. Olamaz arkadaşlar, olamaz ya. Tek yedim abicim. Harbi harbi tek yedim ya. Şunları elimizden atalım. Yok abicim vallahi Skitot'tan tek yedik arkadaşlar. O kadar küçüğüz ki abicim Skitot'tan tek yedik. Ne yani böyle? Vallahi bu halim var ya arkadaşlar. O bana hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Gel lan şimdi buraya. Gel lan şimdi buraya. Ben şimdi sana günü göstermezsem var ya.
Allah birader iyi misin birader, neredesin?
Geliyorum fakir, geliyorum geliyorum ben. Bekleyin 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 geliyorum yani. Ulan var ya uuu, çok hırslandım arkadaşlar. Bitireceğim abicim. Şimdi gel lan buraya gel. Gel buraya. Vallahi sen gel buraya, böyle işte günü görürsün sen. Böyle işte günü görürsün. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim abi. Hala videoyu beğenmediyseniz şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abim. Sağda solda arkadaşlar ikisini tıklayabilirsiniz abicim. Ortada kanalım var arkadaşlar. Kanalıma tıklayıp hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Oradan da videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.